Bugüne özel bir kampanya yaptık Sevgililer Günü için. 65 yaş üstü müşterilerimize gül ve cipsodan oluşan buketi ücretsiz olarak vereceğiz. Bugün müşterimize bir jestimiz daha var. Benim müzisyen olduğumu bilen müşterilerim özellikle sevdiklerini, sevgililerini, eşlerini görüntülü olarak arıyorlar ve ben onlara sevdiği enstrümanı, sevdiği eseri görüntülü olarak çalıyorum. Onlar için de 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel romantik bir anı oluyor.
Camda gördüm 65 üzerine gül bedava diye söylüyor.
Evet, evet, evet. 65 yaş üstü kişiler tabii ki.
Ben de alabilir miyim?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir jestim daha olacak sizlere.
Tabii.
Eşiniz enstrüman seviyor mu? Kemençe?
Tabii çok sever. Evet.
Sevdiği bir parçayı da onu görüntülü ararsanız ona armağan edelim.
Tamam, teşekkür ederim. Arayayım kendisini.
Ben teşekkür. Tabii ki buyurun.
Kendisiyle bir çalalım inşallah.
Buyurun. Buyurun.
Zehra Hanım, çiçek aldım. Sen bir şey seversin. Kemençe çalacaksın Sercan kardeşimiz.
Merhabalar yenge.
Evet.
Sizin için özel bir parça çalacağım. Dursun abiden siz de değerli yengemize gelsin.
Dinleyin. Ben 40 yıllık evliyim. Eşime bu zamana kadar ara sıra çiçek alırdım ama ilk defa Sevgililer Günü'nde 14 Şubat için çiçek aldım. Pencerede yazıyı gördüm. Bugüne özel kampanyalı gül. Ve ben de girdim. Dedim ben de alabilir miyim? Evet dediler. Buyurun dediler. Teşekkür ettim kendilerine. Eşim de tabii bu arada çok memnun oldu. Ve onun için bir müzisyenmiş kardeşimiz. Kendisine bir kemençe parçası çaldı. Çok memnun olduk ve duygu dolu bir an yaşadım. Çok teşekkür ederim kendilerine.